Kur'an'ın tanıttığı Muhammed Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Biz elçileri ancak haberdar edici ve uyarıcı olarak gönderdik. Kim iman eder, kendisini düzeltirse onlara korku yoktur. Onlar üzülmeyecekler de. Veya altından bir evin olmalı ya da göğe yükselmelisin. Çıksan dahi bize oradan okuyacağımız bir kitap indirmedikçe senin yükselişine asla inanmayız. De ki, benim Rabbim noksanlıklardan arıdır. Ben bir beşer ve Rasul'den başka bir şey miyim ki? Biz seni bütün insanlığa yalnızca haber verici ve uyarıcı olarak gönderdik. Ne var ki insanların çoğu bu gerçeği anlamıyorlar. Sana saatten soruyorlar. Ne zaman gerçekleşecek diye. De ki, onun bilgisi sadece Rabbinin yanındadır. Onun bilgisi sadece Rabbimin yanındadır. Onun vaktini ondan başkası açıklayamaz. O göklere de yere de ağır gelecektir. O size ansızın gelecek, sanki sen biliyormuşsun gibi onu sana soruyorlar. De ki, onun bilgisi sadece Allah'ın yanındadır. Ancak insanların çoğu bu gerçeği bilmez. De ki, Allah dilemedikçe kendime bir yarar sağlamak ya da kendimden bir zararı uzaklaştırmak benim elimde değil. Eğer gaybı bilseydim, elbette daha çok yararıma olan şeyi yapardım ve bana bir kötülük de dokunmazdı. Ben inanan bir halk için sadece bir uyarıcı ve haber verenim. De ki, ilk Resul ben değilim. Bana ve size ne yapılacağını bilmiyorum. Ben yalnızca bana vahyedilene uyuyorum. Ben yalnızca apaçık bir uyarıcıyım. Biz elçileri ancak haberdar edici ve uyarıcı olarak gönderdik. Kim iman eder, kendisini düzeltirse onlara korku yoktur. Onlar üzülmeyecekler de.